Bizim gibi evini barkını kapatıp teknede yaşamaya karar vermiş olanlar için en büyük handikaplardan biri de ikametgah adresi. Eğer aynı şehirde kaldıysanız çocuğunuzun, belki büyüklerinizin, belki akrabalarınızın, hatta kabul ederlerse dostlarınızın evinde kendinizi gösterebilirsiniz. Ama il değiştirmişseniz, çocuğunuz varsa okula kaydolması gerekiyorsa veya bir mesleğiniz varsa ve oda kaydını yapmanız gerekiyorsa o ilde bir ikametgah adresinizin olması gerek. Yani E-Devlet'te sizin adresinizin o ilde gözükmesi gerekli. Bu büyük bir handikap. Çünkü tekneler ikametgah adresi olarak kabul edilmiyor. Ama biz teknemizi ikametgah adresi olarak gösterebildik. Nasıl oldu bu? Biz çünkü bir marinadayız. Bunun için ilçe belediyesine gittik ve ilçe belediyesinden bir kapı numarası aldık marina içinde. Bu kapı numarasıyla marinaya geldik. Marina bize bir yazı verdi nüfus müdürlüğüne hitaben. O yazıyla birlikte nüfus müdürlüğüne gittik ve nüfus müdürlüğü bize yeni bir adres belirledi. Ve şu anda biz artık Marmaris'te yaşıyor olduk. Marmaris'te bir ikametgah adresimiz oldu. Bu pandemi döneminde yürürlüğe girmiş ve hala da yürürlükten kaldırılmamış. Bu sistemle teknede yaşarken bir adresiniz olabilir. Bu da öğrendiğimiz bir şey, sizinle paylaşalım istedik.